Merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün arkadaşlar Crab Game oynayacağız. Bir şey kurayım lan ben, map kurayım. Dur, create oluştur. Sen aga ne oluyor? Am diyorum pardon. Lan dur, ne oldu? Find game. Oğlum ha, server name. Şöyle girersiniz. Max player arkadaşlar 40 yapıyorum. Map hepsi olsun aga. Hepsi olsun aga. Hepsi olsun arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bir şey değişmez. Replay şifre yok. Kod da yok. Kod kuracağım arkadaşlar şimdi şu Steam'i şuradan kökten kapat. Bir dakika arkadaşlar. Yayında bir iki kişi var mı bakayım. Bak. Bir dakika arkadaşlar bakıyorum. Yayındayım. Şimdi arkadaşlar ben oluşturuyorum. İsteyen gelsin. Ne oluyor lan? Ha. Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar şerefsizlik yapanı ban kick mute yapabilirim. Yani diyelim ki arkadaşlar uzaktan kartop atmak yasak. Bunu ilk önce ben bir söyleyeyim. Onu ben ilk önce bir söyleyeyim gerçekten yani. Bekleyelim birkaç kişi gelsinler. İsim arkadaşlar paylaşacağım. Aratın bulursunuz. Bulamazsanız ben ne yaparım bilmiyorum. Ben başka bir yere katılırım ya siz izlersiniz, öyle şey yaparım. Arkadaşlar bence en iyisi Leo Start Game yok lan. Find Game. Bence buradan oynayalım. En mantıklısı. Aga bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar ben şu an ölüyüm çünkü yeni girdiğim için. Çıplak ayaklarını kurban senin. Jaylan.
Burada arkadaşlar şey olacaktı ya, ses kapatma. Oğlum ben neden oynayamıyorum? Heh. Şunu kökten kapa. Gel buradan find game. Aman mantıklısı bu. Arkadaşlar kötü oynarsam kusura bakmayın. Daha dün akşam başladım. <laughs> Dating room. Girelim bakalım. Geri zekalılar, tıklayın şuna. Aha, sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Gel lan buraya. Continue'de geç. Ay bu zor. Arkadaşlar sesi kapatıyorum bir dakika. Arkadaşlar lan bunu sıkarlarsa GG olurum. Ne diyorsun lan? Lan! Oğlum vurma tuşu var mı bunda Allah için ya? Yemin ederim Kur'an çarpsın sinir oldum abi. Dur lan. Heh. Continue. Kertenkele Kazım kim? E ben neredeyim abi? Ben uçuyorum şu an. Vurabiliyor mu? Lan oğlum dünyadan çıktım ben. Dur ben çıkıyorum abi. Geri başka şeye giriyorum. Kertenkele Kazım'la alaka? Çorap değiştirir gibi affedersiniz de server değiştiriyorum. Aa, dating room. Dating room diyorum, geri zekalıyım ben de biraz. Oğlum bu kartı bundan atabiliyoruz mu? Vurma tuşu da yok oğlum. Aha. <laughs> Gel lan buraya. Tipe bak şunun maymun suratlı. Arkadaşlar Minecraft yayını da yapabiliriz.
Gel lan buraya. Allah Allah. Allah Allah Allah. Ben de birazcık... Lan Tantan nerede ya? Gel buraya koç koçu. Sıkın şuna, sık sık sık. Allah keri. <laughs> Allah kerim. Eşek gel buraya, öldüm ben. Çıkayım geri. Bekleyemem 2 saat. Şuna bir girelim bakalım. Girelim derken yanlış anlamayın siz de yani. Ona girmek değil. Aa, bas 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 abi. Habib oğlum basılmıyor oğlum. Ne vuruyor? Ne vuruyor? Yaşlı ne vuruyor? Ne vuruyor? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Gel lan buraya. Gel lan. <laughs> Şapalak atıyorum ikide bir. Gel lan buraya. Pikachu. Ay bu ben bunu şey yayında izlemiştim başını. <sighs> Ben bu kartopuyla ne yapacağım Allah için? <laughs> Başlasın. Allah kerim, Allah kerim, Allah kerim. Allah. Birbirimizi burada öldürmeye çalışacağız. Al. Lan! Ne lan? Ne lan Tosun? Gel lan buraya. Tosun. Aa, Allah kerim. <laughs> Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar yayını kim izledi demin? Yayını arkadaşlar yayını izleyenler bir yazabilir mi rica etsem? Yayını izleyenler bir yazsın. Chat'e bakıyorum ben de. Tek ben mi izliyorum yoksa biri mi izliyor? Yayını izleyenler chat'e sadece bir yazsın. Bir yazmanız yeter. Bir. Açıl lan.
Acıl susam acıl. Oğlum map yüklenmiş, ne bekliyoruz o zaman? Son 10 saniye bekliyorum. Ya ben çıkıyorum oğlum. Başka şey yiyeceğim. 10 saniye 50 saniye oldu. Nigerim, Nigin. Isi crack. Ben de başlayayım. Allah kerim. Ben neredeyim? Ne oluyor lan? Aa, uçabilen bunu izleyelim bakalım. Diye tık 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 tık. Pogaca. Pogaca. Ni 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 ni. Neredesin? Tıklamayanı buraya öldürürüm. Gelin lan buraya. Başını nerede şimdi? Gel lan şaplaklayayım seni. Gel gel gel. Gel lan buraya oğlum. Neredesiniz? Aa, ben yatağa çıkıp uyuyayım. Çıkılmıyor oğlum. Benim en sinir olduğum şey yataklara çıkmak. Allah kerim. Dorik in lan. <laughs> Şapalak korum sana Dorik. İn lan aşağı. Arkadaşlar vallahi çok eğlenceli. <laughs> Aa, ben bunu gördüm. Oynadım ben bunu. Oynadım ben bunu. Başını şeyini aslında. Allah kerim, Allah kerim. Gelin lan buraya, gelin gelin. Jan ne yapıyorsun sen? Jan. Jani. Beleş AFK. AFK kesmeyi çok severim. Gel buraya. Gel buraya. Öl. Öl. Ölmeni rica ediyorum. Oğlum bu ölü mü? Oynuyor mu? Öl lan artık, öl. Allah Allah. Gel lan buraya. Allah kerim, Allah kerim. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar ses kapatıyorum bir dakika.
Arkadaşlar 28 28 mi öyle bir şey öldürmüşüm. Arkadaşlar yemin ederim keyif alıyorum şu anda. Ben öldüm mü lan? Şerefsizler. Atın lan kartopunu. At at at. At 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 at. Türk var mı? Yayını benden soruyor. İsrail. Dıt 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 dıt. An. Allah kerim no, ben çıkıyorum. Çıkıyorum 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 çıkıyorum. TR tag mod girelim. Arkadaşlar saat kaç, bir dakika. 14:22. Arkadaşlar yayını 40-50 gibi sonlandırırım. 40-50. 20 geçiyor arkadaşlar. 40-50 gibi sonlandıracağım yayını. 10 dakika geçti. Ya 30-20 dakika oluyor. 30 dakika yayın oluyor zaten. Aga ben burada ne yapacağım? Krallar koltuğu. Arkadaşlar yayını bitirmek istiyorum ya. Hadi arkadaşlar yemin ederim şu son bunda da girmezse girdi tamam. Bir iki tur oynayacağım arkadaşlar, sonra çıkacağım ya. Sıkıldım. Daha ben gideceğim bir yere. Tamam. 1 2 gel gel oğlum sen. Sen gel lan. Gel lan kerata, gel lan buraya. Kim sıkıyor lan bana?
Gel buraya. Peter Mak. Gel buraya. Amcamın oğlu. Aga ben çıkıyorum. Başlamıyor. Arkadaşlar dıt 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 dıt. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Arkadaşlar ben yayından çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Yayınların serisi gelecek. Şöyle gelecek. Bu perşembe pardon cuma sabahı veya cumartesi akşamı, cuma akşamı gelecek. Belki cumartesi de gelebilir. O 3 günden birine gelecek arkadaşlar. Aa beleş silah. Biz korkmayız. Ondan bundan. Öl lan. Ajdar. Ajdar'ın koltuğu. Pompas. Pompastik. Pomi pantastik. Batabini ba. Mermi verin lan. Mermi verin. Lan şerefsizler. O beleş sopa. Ya ben bunu ne yapacağım? Ayıp ya. Crab Game arkadaşlar oynamayın. Ha, biz korkmayız ondan bundan. Biz beleş. Alsana oğlum, E basıyorum. Geldi buraya, gel buraya. Gel lan buraya. Oğlum nasıl kayıyor lan bunlar? Aa girdi arkadaşlar. Kapatmayayım, bu son tur olsun. Bu turdan sonra büyük ihtimal ölürüm. Kapatırım. Başla. Allah kerim, Allah kerim. Gelin buraya, gelin. Allah! Ne oluyor? Allah şunu. AFK, AFK, öldür, öldür, öldür. Aga ben bu oyunu oynayamıyorum. Craft Rise yayını gelir sonra ya. <laughs> Arkadaşlar ben çıktım. Yeni yılınız kutlu olsun.